Yeni videodan herkese merhaba. Lego One Piece setleri nihayet geliyor. Yepyeni karakterler, yeni savaş sahneleri ve efsane gemiler bir Ağustos'ta satışta. Hazırsanız hemen başlayalım.
俺はモンキー・ディ・ルフィ。
Bu video Lego'nun tanıtmış olduğu yedi tane One Piece setinin tamamını kapsıyor. Brickheads'lerden dev restoran setlerine kadar bütün detayları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak küçük setlerle başlıyoruz. Birinci setimiz Monkey D. Luffy Brickheadz. kırk bin yedi yüz doksan dokuz ürün koduyla satışa sunulmakta. yüz otuz altı parçalık bu set tamamlandığında dokuz santim boyunda oluyor. Sarı şapkasıyla tam bir Luffy gibi. İkinci setimiz Palyaço Buggy Brickheadz. Bu üründe kırk bin sekiz yüz ürün koduyla satışa sunulacak. Bu ürünümüzde yüz yetmiş altı parça, makyajı ve sirk şapkası gibi detaylarıyla tam bir buggy. Üçüncü setimiz Yer Değirmeni Köyü Kulübesi. Bu ürün yetmiş beş altı yüz otuz altı ürün koduyla satışa sunulacak. Set iki yüz doksan dokuz parçadan oluşmakta. Küçük sevimli bir köy kulübesi şeklinde. Bu sevimli köy kulübesi setinde Luffy'nin çocukluk anları canlandırılıyor. üç tane minifigürle birlikte gelmiş olacak. Bu minifigürler Shanks, Makino ve Küçük Luffy. Dördüncü setimiz Palyaço Buggy'nin sirk çadırı. yetmiş beş altı yüz otuz yedi ürün koduna sahip. Ürün beş yüz yetmiş üç parçadan oluşmakta. beş yüz yetmiş üç parçalık bu çadır setinde dönen masalar, asılı kafesler ve Buggy'nin tahtı mevcut. dört tane de minifigürle birlikte geliyor. Beşinci setimizde Arlong Park Savaşı yetmiş beş altı yüz otuz sekiz ürün koduyla geliyor. dokuz yüz yirmi altı parçalık bu set One Piece'in en duygusal anlarından biri. Bu üründe beş tane minifigürle birlikte geliyor. Altıncı setimiz bir gemi seti. Going Merry Korsan Gemisi. Bu üründe yetmiş beş altı yüz otuz dokuz ürün koduyla satışa sunulacak. bin üç yüz yetmiş altı parçalık bu set Luffy'nin tayfasının kalbini temsil ediyor. İç mekanda mutfaktan direğe kadar her yer detaylı. Bu sette de birlikte beş tane minifigür geliyor. Yedinci setimiz Baratie Yüzen Restoran yetmiş beş altı yüz kırk ürün koduyla satışa sunulacak. Ve setlerin içinde en devasa olanı üç bin dört yüz iki parçadan oluşmakta ve on minifigür bulundurmakta. Setin arka tarafını açık bir şekilde bırakmışlar ki bütün detaylar görünebilsin. İçinde mutfak, yemek salonu ve hazine odası gibi detaylar mevcut. Ve ben bu setin yapımı için çok meraklandım. Bu Lego setinin içinden de beş farklı Wanted posterinden bir tanesi çıkmış olacak. Her kutudan rastgele farklı bir poster çıkıyor. Farklı bir detay koymuşlar. Peki senin favori setin hangisi oldu? Yorumlara yaz. Kutu açılışları, detaylı incelemeler ve daha fazlası için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.